Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hepiniz durumumdan haberdardır. Ne yapıyoruz? İnşaatta son duruma geldik. Beton atacağız Perşembe günü inşallah. Normalde pazartesi atabilirdik. Beton alacağımız firmanın ise perşembeye kadar yoğun işi varmış. Perşembe günü ise hava durumu kar yağışlı gösteriyor. Hayırlısı inşallah. Olmazsa ertelenir tabii. Bu ara arkadaşlar inşaatın bir anda bitmesi ve çarkları döndürmeye başlamak için ben de o günü hep bekliyorum. Daha zaten elektrik de gelecek oraya, direkler için ihaleciye çıkılacakmış. O sorun da var tabii. Bu da inşallah hallolur. Bu ara traktörü alınca seviniyordun diyen bir arkadaş vardı. Tabii ki seviniyorduk. Onunla yaylalara gittik, odunları çektik, tarlayı sürdük. Güzel güzel vaktimi geçirdi tabii. Emeği oldu. Neyse sermaye hem sermaye hem de yaylalara gideriz. Ufak tefek işlerimizi görür diye almıştık. Neyse ki inşaatı bitirebilmem için onu sattım. Kalan borcunu ödeyip üzerine olan parayı da inşaata kullanabilirim. E, sen traktör ne yapacaksın diyen arkadaşlar olacaktır. Evet, onu da kanalımda bir arkadaş demiş. E, sen traktörü sat gitsin, zaten Bolat bayisini oradan bir pat pat çekersin demiş. Evet, güzel ki F M yirmi ile yaylalara gideriz, odunu çekeriz, mısırı çekeriz, bayağı işler yaparız, çapa makinesini yükleyip tarlaya gideriz. Neyse, bence de güzel olur. Ben bu duruma traktör gidecek diye üzülmüyorum arkadaşlar. Yani dükkan bitecek diye bekliyorum ve dükkan bitse çok sevineceğim. Çünkü dükkan benim gelirimin en başında geliyor. Yeni videoları temiz bir ortamda, daha kullanışlı bir ortamda çekebilmem için o yeni dükkan çok şeyin lazım oluyor. Yıkama yeri, kesim motorlu testere için ayrı tamir yeri, araçlar için ayrı tamir yeri güzel olur. Bir de oraya geçince yeni elemanları da alırız inşallah. Hayırlısı olsun.
Bu ara arkadaşlar tabii inşaatımda şeylerde destek verenler de var. Mesela en başta en çok destek gerek inşaatıma gerek bana destek olan Bolat firması var. Bolat firmasının bayisiyim biliyorsunuz. Yani geçmişi anlatmama gerek yok. Nasıl geldiğimizi de biliyorsunuz. Bana bayilik için teklif ettiler, kabul etmemiştim. Çünkü kendilerini Bolat firmasını tanımadığım için yanaşmamıştım. Zaman akıp gitti ve tanıştık, bugünlere geldik. Bolat gerçekten iyi bir firma çıktı. Yani bayi olduğuma ve de onlara güvendiğim için hiç yanılmadım. Kendilerine bundan sonraki yollarda da başarılar dilerim. Elimden geldiğince ürünleri takip et. Mesela F M yirmi benim elime geçince bizzat dağlarda, rampalarda kullanınca aklıma fikirler doğar. Onlarla paylaşmaktan memnuniyet duyarım. Evet arkadaşlar, gerçekten Bolat bayisi her türlü desteği yapıyor bana, yani destek oluyor. Gerek inşaat gerek bana, bundan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bunun dışında kanalımda kırk dört bin abonem, size de çok teşekkür ediyorum. Onun dışında Ertan abiyi de unutmadık, Yusuf abiyi de unutmadık, Almanya'dan unutmadım. Ondan sonra kanalımda üyeler var. Üyeler yeni katılan Ahmet Demir Pro üye. Ahmet Demir abi kaç yaşlarında bilmiyorum. Yiğit Akman Pro üye, daha önce de üye olmuştu. Murat Kınay Pro üye yeni katılmış. Teşekkür ediyorum onlara. Doğan Tuzkan Aslan üye, o da yeni katılmış. Sinan Demirel Aslan üye bir ay olmuş. Necati Antepli Aslan üye beş gün olmuş. Teşekkür ediyorum. Temel Ateş Kral üyelik bir ay olmuş. Temel Ateş doğum. Hakan Çınaroğlu Pro üye on bir gün olmuş. Hakan Kurt Pro üye bir ay olmuş. Sem-, Şen Semih Pro üye bir ay olmuş. Ramo elli beş Aslan üye on üç gün olmuş. Tamirci Pro üye yirmi dokuz gün olmuş. Enes Pirelli Pro üye beş gün olmuş. Serkan Bey Bolat Pro üye yirmi bir gün olmuş. Enes Özdemir Aslan üye beş gün olmuş. Hepsine de teşekkürlerimi sunuyorum.
Her neyse arkadaşlar, betona gelelim. O kar olacak. Ne olursa bilmiyorum. Traktör satacağım. Traktör hakkında bilgi almak isteyen olabilir. Remorkları var. Videolarda görebilirsiniz. Traktörün kendisi yüz saatte elli saatte yağı değişti. Ben dışındaki çamurlara, tozlara kusura bakmayın ama içerisi çok temizdir. İçi sağlıklıdır. Ben o konuda çok titizim. Neyse, yüz saatte bir traktör sıfır sayılır. Eğer şimdiden biri, yani şimdi olmasa ileride alıcısı olursa, alıcı çıkarsa inşallah ona hayırlı olsun diyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.